Herhangi bir program yüklemeden e, bizim fotoğrafımızın herhangi bir fotoğrafımızdan kendimizi veya herhangi bir nesneyi nasıl kesip çıkartabiliriz, düzgün bir şekilde alabiliriz, e, bunu göreceğiz. E, bunun için Photoshop gibi bir program yüklememize gerek yok. Google'ı açıyoruz. Google'a Photopea yazıyoruz. w w w nokta photopea nokta com adresi en başta çıkıyor. Photopea Online Photo Editor yazanı açıyoruz. Açtığımızda Photoshop'a benzer karşımıza böyle bir e, pencere geliyor. E, arayüz geliyor. Bu arayüzde doğrudan e, yapacağımız, üzerinde çalışacağımız fotoğrafı açmamız gerekiyor. Open from Computer seçeneği şurada. Buna tıklıyorum. Daha önce masaüstüme koymuş olduğum şu adam fotoğrafına tıklıyorum. Aç diyorum. Fotoğrafımı açtım. Ben bu fotoğrafta hızlı olması amacıyla sadece adamın e, kafasını kesip alacağım. Siz bütün vücudunu e, ayarlayabilirsiniz kendi fotoğraflarınızın. Öncelikle e, alt tuşuna basılı tutarak mouse'umun tekerleğini çevirirsem yaklaşıp uzaklaşabilirim. Öbür türlü alt tuşuna basmazsam yukarıya aşağıya doğru götürüyor fotoğrafı. Alt tuşuna basarak yaklaşıyorum. İyice yaklaşıyorum çünkü e, düzgün bir seçim yapmam lazım. Sonra şurada pen tool'um var. Buna tıklıyorum. Bunu aldıktan sonra şu üstte shape yazanı path'e çeviriyorum. Fill yazanı da şuradan çarpı yapıyorum. Daha sonra çizmeye başlıyorum. Bir nokta buraya koydum. Tıkladım bir kere. Bir kere buraya tıkladım. Bu şekilde tıklaya tıklaya adamın yüz kısmını tamamlayacağım. Mesela buraya kadar geldim. Aşağıya nasıl gideceğim? E, mouse'umun tekerleğini çevirebilirim aşağıya gitmek için. Space tuşuna basılı tutarsam şöyle bir el çıkar. Bu şekilde de mouse'umla tutup istediğim yere ekranın e, fotoğrafı ekranda taşıyabilirim. Şöyle devam ediyorum çizmeye. Sakal kısmını almayacağım. Şu arkaya doğru uzayan saçı da almayacağım.
Saç kısmı biraz e, uzun sürüyor, uğraştırıyor. Daha büyük bir alanı seçmek için daha fazla uğraşmanız gerekebilir. En son başladığım noktaya gelip şuraya tıklıyorum. Fotoğrafımın seçimini e, tamamladım. Yani almak istediğim alanı. Şimdi tekrar uzaklaştırıyorum. Uzaktan bakacağım. Alt tuşuna basılı tutarak mouse'umun tekerleğini çevirdim yine. Space'e basılı tutarak şöyle de yerleştirdim. Şimdi şuradan Make Selection tuşuna, butonuna basmam lazım ki seçim yaratayım. Bastım. Daha sonra OK'ye basıyorum. Ve bir seçim yaptı. Eğer böyle siyahlı beyazlı noktalar varsa bu seçim demek oluyor. Seçimimi yaptım. Ama bu şekilde kesersem önceki videodan görmüşsünüzdür. Dümdüz keser. Bunun için şurada e, üçüncü dördüncü sıradaki Object Selection tuşuna basıyorum. Sonra burada e, karşıma gelen Refine Edge butonuna basıyorum. Refine Edge'e basınca karşıma şöyle bir şey açılıyor. Bakın biraz önce dümdüzdü. Bu biraz düzeltme yapıyor ve fotoğrafın etrafını düzeltiyor. Şurada New Layer seçeneği seçili durur. Durursa ve OK'ye basarsam bakıyorum şu şekilde adamı dümdüz çizgi halinde kesmedi de kenarlarından üç piksel e, ayırarak kesti. Tekrar Refine Edge'e basacak olursam burada standart olarak Border üç yazanı görebilirim. Onu arttırıp azaltabilirim ayarlarken ama üçte kalması güzel olacaktır. Şu şekilde kesmiş bulundum. İstersem bunu da buradan alıp şu fare aracıma tıklayayım. Bunu da buradan alıp başka bir yere, başka bir ortamın, başka bir fotoğrafın üzerine taşıyabilirim. Nasıl? Buna kontrol C ile kopyalayabilirim, taşıyabilirim. Herhangi bir işlem yapabilirim veya şuraya bunun bir üstüne gelip katman sırasında bir fotoğraf yerleştirebilirim.